Artı Futbol devam ediyor sevgili seyirciler. Hafta içindeki erteleme maçlarından yansıyanlarla devam ediyoruz. Haftanın olaylarından biri Şenol Güneş'in maç sonrası dört ikilik Adana Demirspor yenilgisi sonrasında Salih'i itmesi ve bir başka olay Aboubakar'ın Nani ile saha içinde dört ikilik yenilgi sonrası kahkaha atmasıydı. Şimdi bu olaylarla ilgili bazı hatırlatmalarımız olacak. Şu da enteresan, bilmiyorum sizler e, tecrübeli değerli basın mensupları olarak ne düşünüyorsunuz? Şenol Güneş'e Aboubakar olayı hatırladığım kadarıyla sorulmadı. Tamam, sıcağı sıcağına olabilir, unutulmuş olabilir. Maçtan bir gün sonra Beşiktaş'ta sponsorluk töreni, imza töreni vardı.
Evet.
Başkan Ahmet Nur Çebi'ye Salih soruldu ama Aboubakar neden sorulmadı, nasıl sorulmadı? Bu beni gerçekten çok şaşırttı. Ben buradan sorayım. Hepimizde telefonlarımız hepsinde var, Beşiktaş yöneticilerde.
Evet.
Sayın Şenol Güneş'e soruyorum, Sayın Ahmet Nur Çebi'ye soruyorum. Aboubakar'ın bu hareketiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ya da herhangi bir Beşiktaş yöneticiye ilgili de açık telefonlarımız, bağlanabilirsiniz, rejiyi arayıp bu konuyla ilgili fikir beyan edebilirsiniz. Ya da yazılı bir açıklama yapabilirsiniz, ekrana getirebiliriz. Şimdi fotoğraflar önce bir gelsin ekrana. Salih Uçan, Bucaspor'dan tanıdığı Gökhan Göktürk değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet.
Gökhan Göktürk'e, sportif direktöre
Evet.
Evet, evet.
Takım arkadaşıymış.
sarıldı. Evet. Ve o sırada Şenol Güneş Salih Uçan'ı iterek, hoş bir görüntü olmadı, soyunma odasına gönderdi. Hızlı hızlı verelim fotoğrafları arka arkaya. Evet, burada sırtından itiyor tabii, hareketli görüntüler olmadığı için fotoğraflarla veriyoruz. Ve Salih'in dönüp bakışı, Şenol Güneş'in de el hareketlerini görüyorsunuz.
Bence burada Şenol Hoca bu itmeyi oyuncu polemik yapılmasın diye yaptığını düşünüyorum. Öpüyor, sarılıyor, mağlup olduk, gidiyorsun bu işleri yapıyorsun. Gir sen içeri. Takım zaten mağlup, onu koruma adına yaptığını düşünüyorum. Benim bakış açım bu, bununla ilgili. Yani
Çek, belki de çekildiğinin
Çok iyi, iyi.
hatta ben bunu geçen sene Torrent'e eleştirmiştim evvel sene.
farkında değil o an.
on üçü bitirme Barcelona maçından sonra.
Barcelona maçı.
Futbolcular yerde yatarken onları o gün oynamayan Muslera'yı yerden kaldırırken o böyle yapıyordu. Yanağına milletin gülüyordu yani. Eğlenmiş Galatasaray takım. Sen soyunma odasına gir. İçeride uğurlu adamlarını, Katalan o şeylere yardımcılarını beraber çalıştığını ben bunu eleştirmiştim. Hoş olmadı saha içerisinde diye. Bence burada onu gördü Şenol Hoca. Ya şimdi öpüyorsun ama sen bunu öpüşmeyi içeride de, içeride de yapabilirsin.
Tepki alabilir yapma diye.
Alabilirsin. Yarın öbür gün seni taraftar ya bak yenildik Salih gittin adamı öpüyorsun. Bu sıkıntı yaratmasın diye bence içeri itti.
Sohbet ediyorlar ya.
Hadi oğlum içeri gir anlamında ben Şenol Hoca'nın burada art niyetli olduğunu düşünmüyorum.
Sohbet ediyorlar.
Bugün bir haber çıktı. Ee, Salih Uçan'ın işte biz zaten baba oğul gibiyiz, sorun değil şeklinde bir açıklama yaptığı şeklinde ama menajerlik şirketinden yalanlama geldi.
Ben de heh. Ya ben görmedim. Mecburi biraz. Heh.
Çok enteresan.
Ben ben de söyleyebilirim. Yani Sponsorluk e, anlaşması sırasında e, başkana sorulduğunda, Ahmet Nur Çebi'ye sorulduğunda olmasa iyi olurdu dedi.
Hı hı.
Bak eleştirdi aslında.
Evet. Evet.
Ben Levent abi gibi çok hoşgörülü olamayacağım. Hoşgörü futbolun doğasında var. Yani normal karşılayacağım ben bir söyleyeyim Serdar'cığım.
Ama orada
Benim normal karşılayacağım orada Nani ile Abubakar arasındaki sohbettir. Ya biz alışmamız lazım bu tip davranışlara. İki arkadaş sohbet ediyorlar.
Ha, o normal diyorsunuz siz de.
O normal ama Şenol Hoca'nın yaptığı, Şenol Hoca'nın bir futbolcusuna yaptığı, ha ilk şöyle yaptı ya, onu normal karşılarım.
Verebilir misin Bora? Onu da ver. Hı hı.
Hadi git e, Salih, soyunma odasına git diyor. Dikkat et, e, idari menajer arkadaşı da Gökhan da e, orada bir tepkisi var böyle diye Şenol Hoca'ya. Ne yapıyorsun, hani biz sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Ha bunda ne var arkadaş, sohbet etmeyecek mi ya arkadaş arkadaşlar? Yani biz hoşgörümüzü kaybedersek o zaman futbolu da kaybederiz ki biz Şenol Hoca'yı öğretmen, bilge kişi, filozof olarak tanıyoruz. Örnek aldığımız kişidir Şenol Güneş Türk futbolunda. Şenol Güneş bunu yapıyorsa yenilgiden sonra kusura bakmasın. Hocam yani hayal kırıklığına uğrattın bizi. Ya bu doğru bir şey değil. Senin senin evladın Salih, Şenol Güneş baba, Salih evladı. Baba evladını bir arkadaşıyla konuşuyor diye itemez.
Evet.
Ya git içeri diyemez. Ya bunu dedin de ne oldu? Salih'in bakışına bak. Ya Salih diyor ki ya Allah Allah ben ne yaptım ki burada? Ha niye itiyorsun beni?
İşte onu içeride anlatmıştır bence Zeki.
Hayır sonra anlatmıştır ama,
Ama
Benim bakış açım bu.
görüntülere baktığında hoş değil. Biz, biz Şenol Güneş'i ne görüyoruz Fatih Terim, Şenol Güneş?
Yani.
Türk futbolunun idol, idolleri, lokomotifleri. Hani e, üç büyükler, Mustafa Denizli'de katalım. Dördüncüyü oraya hala getiremedik. Öyle baktığında Şenol Hoca bunu hani kızgın, ama Şenol Hoca da şunu söyledi. Kızgın ve e, hayal kırıklığını, hayal kırıklığı, kızgınlık ve hayal kırıklığı yaşıyorum dedi. Utanç verici dedi. Yani orada o kadar dolmuş ki hoca bence öfke kontrolünü yapamadı.
Yüzde yüz katılıyorum.
burada Salih'in küslüğü geçmemiş gibi duruyor şu açıklamadan. Çünkü olumlu bir haber çıktı ama enteresan bir şekilde oyuncumuz
O zaman başkan başkan farklı konuşuyor.
Başkan ama olmasa iyiydi dedi.
Salih Uçan'ın menajerinin yaptığı açıklamayı da okuyayım. Oyuncumuz Salih Uçan'ın herhangi bir medya kuruluşuna hiçbir açıklaması olmamıştır. Özellikle sosyal medyada yer alan açıklamalar kendisine ait değildir. Yani baba oğul gibiyiz, olur böyle şeyler. Haberine bir yalanlama var. Demek ki Salih'in bir küslüğü devam mı ediyor Serdar Sarıdağ?
Gürcan abi de konuşsun, sonra en son ben konuş.
Peki, madem öyle istiyorsun.
Tamam.
Program bitecek demek ki.
Bu olayla ilgili.
Tamam.
<laughs> Geçen yapmıştı ya.
Hayır.
Program bitirecek arkadaş. Ona göre uzun konuş Gürcan abi.
Bir kere Şenol Hoca ile Salih Uçan arasındaki olayda Zeki ile aynı fikirdeyim. Şenol Hoca'da sigortalar gitmiş.
Evet. Normal bir davranış değil ya.
Yani e, skorun ağırlığı, oyunun ağırlığı, işte e, dünkü adam değil, nelerle karşılaşabileceğini de biliyor. Yani e, orada sigortalar gitmiş. Adam maçı kaybetmiş. Dört tane yemişsin, gidip ötekine sarılıyorsun diye düşündü herhalde orada. Yani öyle bir e, E, tep- tepki gösterdi. İyi, iyi ki şeyi görmedi o zaman.
Abubakar'ı mı?
Abubakar'la Nani'yi.
Abubakar'ı gördü canım, maçtan sonra görmedi mi?
Yani o yok o şey, evet.
Türkiye tartıştı konuyu.
Hayır, şeyin, hayır, o sırada görmedi.
Harek o anlık hareketi o anda diyor.
Hayır tamam, ondan sonra hemen gördü Gürcan.
Ha.
Basın toplantısında da bu soru kendisine gelmedi.
O sırada görmedi.
Abubakar'ı öyle tekleyemezsin.
İk, ikincisi
Ha.
O güç, güç lazım.
ya ikincisi hatırlayın abi.
Salih tam Abubakar'a göre daha zayıf.
Her anlamda güç lazım ama
Hayır hayır.
Yani
Siz
sadece fi...
itekleyemezsin.
Serdar da Onur sen de çok iyi hatırlayacaksın. Beşiktaş gitti Porto'yu yendi.
Heh. Tam onu söyleyecektim.
Ya.
Soy, soyunma odasına girip Beşiktaşlarla gülen, eğleşen Portolu oyuncu kimdi?
İstanbul'daki maçta da üçlü çektirdi.
Abubakar.
İstanbul'daki maçta da üçlü çektirdi.
Ha.
Evet.
Evet ya.
Sonra Conceição'ya sordular Abubakar üçlü çektirdi diye.
O ne demek demiştir.
Conceição böyle hı yaptı böyle. <laughs> Direkt öyle, ben oradaydım. Kaldı böyle adam. Olabilir dedi, burada forma giydi falan dedi. Çünkü adam bilmiyor böyle bir şey. Çözemedi olayın ne olduğunu.
Çok enteresan.
Yani, yani demek ki Abubakar için ma- maç bitti, olay bitti.
Tabii.
O gün nasıl hoşgörüyle
Yani
Ama Beşiktaş taraftarı o kadar öfkeliyken
Gürcan'ın verdiği örnek güzel. Hoşgörüyle baktıysan Abubakar'a, Porto tepki koymamışsa Abubakar'ın bu hareketine de hoşgörü koydu mu?
tabii ya o zaman ay Porto tepki koydu. Tabii Porto
Koydu koydu.
koydu koydu evet.
tepki koydu.
Hoca çözemedi o an, anlayamadı.
Yani on e, Portekiz basını ya da Portekiz taraftarı
Bayağı eleştirilmişti evet.
Eleştirirler.
ama bu yani soyunma odasında resmen <laughs> Beşiktaş takımıyla galibiyet kutluyordu.
Evet.
Tabii
O,
Gülüp eğlen,
canım.
o şeyden şeyden
Babel'le
eğleniyorlar Tüba falan.
sonra.
falan selfiler çekildi abi.
Tamam.
Evet.
Yani e, bu karşılaşmadan sonra Nani de Nani de Portekiz'in idol oyuncularından bir tanesi.
Bana da tuhaf gelmişti.
Ay, Portolu muydu Nani? Ben sanki Benfica'lıydı diye hatırlıyorum.
Benfica diye biliyorum ben.
Avrupa şampiyonu oldu işte.
Yok yok.
Hangi takım?
Yok o
Portekiz'in tabii
Kulüp olarak.
Kulüp kulüp.
kulüp
ben
Hangi takım?
olarak
bildiğim kadar Sporting diye biliyorum.
Bakalım.
Sporting Lizbon'dan
Olabilir.
Doğru doğru.
Sporting'den geldi.
Sporting
Bravo.
Sporting
Sporting Lisbon diye biliyorum.
Sporting.
Ronaldo ile birlikte
Yani
Sporting.
oradan parladılar.
neyse oradan arkadaş olabilirler.
Portekiz'de olduğu kesin. Çok önemli değil.
Abisi olabilir. Neyse yani beğendiği e, bir oyuncu olabilir. E, çok takılmamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü e, daha bugün tesadüf etti. İşte YouTube'da geziyorum. Sergen Hoca'nın e, videolarıyla ilgili şey, konuşmalarıyla ilgili bir video var. Abubakar anlatıyor. Çıktı diyor. Hiç öyle depar falan da atmadı diyor. kırk dördüncü dakika ah dedi diyor. Arka delem gitti diyor. Oynatamadık sezon sonuna kadar.
Sivas deplasmanında.
Ha. Mesela ee, bilmiyorum Serdar'da bilgisi var mı? Geçen Kartal'la burada programdaydık Yiğit'le. Vallahi Arabistan'dan teklifler var, kafası karıştı diyorlar dedi. Böyle bir şey duydum dedi Kartal. Böyle bir şey var mı bilmiyorum yani.
Doğru. Doğru.
E daha yeni geldi oradan ya.
Ne bileyim ben yani.
Ama o oradan gelme nedeni başkaydı. Şimdi çok güzel bir teklif geldi ona. Transferin ta, ta, e, kapanması dört beş gün kala. sekiz milyon euro artı iki milyon euro.
Ha.
Paraya bak şimdi.
O zaman o zaman bu yüzden biraz kafası karıştı.
Orada da on sekiz Eylül'de kapandı çünkü. Doğru. Olabilir.
Burada yaramazlık yapıyor diyorsun.
Ama söylüyorum, devre arası için Beşiktaş golcü baksın.
Bu kadar da net söylüyorum.
Hmm. Bu çok önemli. Serdar Sarıdağ diyor ki devre arası için Beşiktaş golcü baksın, yani Abubakar'dan hayır gelmez mi bunun Türkçesi?
E geçen gün, geçen gün seyahati bunu kanıtlıyor işte.
İkinci bir, ikinci bir, bak ikinci bir kriz daha yaşanabilir bu konuda. O yüzden hazırlıklı ol. Weghorst yaptı. Aboubakar da daha önce sakatlığı oldu, oynamadı falan, tartışmalı bir dönem.
Evet.
E şimdi bir daha transfer dönemi yaklaştığında bu adama transfer tahtası kapanmadan on milyon euroya yakın teklif gelmişse devre arası ki en çok aranan mevkidir devre arası.
Allah Allah.
Ne? Santrafor.
Bu çok enteresan.
O yüzden tutacaksın. Bir tane daha var. Onu tutma demiyorum ha. Tut, bunu, bunu, bulacaksın bir tane daha santrafor.
Ama ikinciye aynı şeyi yapar mı Aboubakar diyor.
Ne olur ne olmaz. Ya bir de bir şey söyleyeyim. Aboubakar kaldı. Muleka'yı gönderirsin. Onun yerine koyarsın.
Ha.
E bir de bakarsan maça bakarsan maçta da bir takibin sonucu mükemmel bir gol attı yani.
Peki
Çalışmadı, mücadele etmedi diyemezsin ya.
Yo, adam çalışıyor.
Sen maçı izlerken bir şey sana soruyorum. Şu maçın akışı Beşiktaş'ın dört gol yiyeceği bir akış mıydı Allah aşkına?
değildi tabii yani.
Ben maçı izliyordum ya. Şimdi bir de samimi konuşalım. İki tane şut oldu, gol oldu ya.
Çok kaçırdılar ama ya Levent abi.
İki şut gol oldu. Ondan hayır ondan evvel Beşiktaş üstündü.
Kaçırdı.
Beşiktaş da kaçırdı.
Kalenin önüne neler kaçırdı yapma. Yani maçın kırılma noktası o uzaktan attı Belhanda'nın bir gol var biliyorsun.
Beşik,
Hakem
Son bölüm son
Levent, Le,
ayağına çarptı.
bölümde daha da farklı olurdu.
abi Levent abi bak. Levent abi problemi değil. Üç gün önceye gel. Bruges maçına gel.
Evet.
bir bir bitecek maç mıydı?
Trabzon maçı hepsi.
Evet.
bir bir bitecek maç mıydı arkadaşlar?
Kaleci iyi oynadı.
Açık konuşalım. İşte onu
Aynen.
Futbolu,
söylüyorum.
E, tamam.
futbolu bilen bir adam Brugge'e üzülür.
Aynen.
Evet.
Evet.
Yani burada bu, bu burada ee, hadi bir maçı şanssızlık dersin, öteki maçı şu dersin.
Adamlar yani kaç tane kaçırdılar kale ağzında.
Burada bir devamlılık var.
Hayır ben bunu anlamıyorum. Onu söyledim. Gürcan benim sormak istediğim soruyu anlamadın sen.
Ha.
Böyle bir ortam yokken maç nasıl dört sıfıra geldi? Onu şaşırıyorum ben. Bir yerde ne eksik var yani?
Müthiş oynadılar ya. Ben Adana Demirspor müthiş oynadı abi.
Abi beş, beş kaçtı ya?
Evet.
Biraz düzgün vursa Emre Akbaba beş oluyor.
iki sıfırdan sonra iş değişti.
Tabii dağıldılar orada.
Yine Beşiktaş'ın çok ciddi atakları var.
Evet.
Yine var.
Şimdi bazı fotoğraflar geldi bana yayından önce.
Bir de şunu da ekleyelim. Şunu da ekleyelim. Bence sözleşme uzatmayan Salih Uçan da Ocak ayında gidebilir.
Tabii bundan sonra oynar mı?
Gidebilir yani.
Şenol Güneş'le arası nasıl olur?
Avrupa'da da piyasası olan bir oyuncu.
Ben şu, o, o konuyu da bir değineyim.
Hı hı.
Şimdi görüntü hoş değil.
Evet.
Niyetin de ben de kötü olmadığını düşünüyorum.
Bir daha verelim fotoğrafları.
Aynen, çünkü Bruges maçında kötü oynamış takım. Trabzonspor maçında kötü ötesi oynamış. Kayserispor'un ilk yarısı kötü oynamış. İnanılmaz bir baskı var ve bu maçtan sonra kıyamet kopacak belli. Sosyal medyada, tribünlerde, orada burada kıyamet kopacağı belli. O onu bir an önce uzaklaştırma amacıyla, ama bu görüntü hoş değil.
Tabii her türlü polemiğe açık.
Bu, bu görüntü Beşiktaş gibi bir büyük kulübün vereceği bir görüntü değil.
Yoruma açık.
Burada
Beşiktaşlılar o yüzden üzülüyor, Beşiktaş taraftarı.
Ama ben iyi niyetli olduğunu düşünüyorum.
Salih'in arkadaşının
Yo ben de
Bu soru Şenol Hoca'ya soruldu mu?
bakışına
Evet.
aynen bak.
Çok orada
Ben bilmiyorum sordular mı sormadılar mı?
Bir dakika.
Gökhan'ın bakışı
Sorulmadı, sorulmadı.
Salih olayı
Bir dakika. Bak bir şey sor.
Sorulmadı.
sorulmadı.
Gazetecilik olayında ben
Ahmet
Hocam deplas,
şunu söylüyorum.
Nur Çebi'ye soruldu.
deplas, deplasmana deplasmana giden giden
Serdar'ın dediği doğru. Neden ittin hocam Serdar şeyi, Salih'i? Bu soru bu ya.
Bu hafta sorulmalı.
muhabir
Ulan üzülün diyor ya. O kadar açık değil mi?
deplasmana o konu bak, o başka bir konu.
Yani şu maçı hissedin diyor. Serdar çok güzel bir özet yaptım. Özür dilerim. Sözünü kestim gene.
Üçünü söyleyin, ben hepsi ben rahat rahat konuşayım dedim.
Serdar şahane özet yaptı.
<laughs>
Yani Trabzon yenilgisi var. Bruges maçı dayak yemişsin.
Abi.
Berabere kalmışsın ama ma- ma- mahvolmuşsun.
Futbol olarak evet.
Bu maçta dört yiyorsun. Herkes şen şakrak kardeşim.
Şimdi bak o, o hocanın heh, hocanın niyeti kötü olmadığını söyleyebiliriz ama görüntü hoş değil.
Yani evet.
değil.
Ben hocam yapma bırak konuşsun, evet. O konuşmuş işte, olan olmuş neyse. Aynı şekilde Aboubakar'ınki de. Ben bu arada Aboubakar'ın Porto maçlarında maçtan sonra Beşiktaş tribünleri üçlü çektirmesi ve oradaki maçta maçtan sonra Beşiktaş soyunma odasına gelip lay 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 falan yapması doğru değil. Bak bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum, doğru değil.
Tabii canım, çok tuhaf.
Sen deli misin ya diyorum yani. Sen yarın bana da gelsen demek ki bende de yapacaksın yani şeyleri. İşte yaptın.
Yaptı.
Yaptın işte. E şimdi der ki Türk futbolcusu, şimdi Türk futbolcusu der ki adama diyemez.
E şimdi buna Beşiktaş bir şey diyemez ki. Diyemez. Sana da geldim yaptım der Porto'da.
Türk futbol Türk aynen öyle. Türk futbolcusu der ki hocam içinden belki belki dışından bilmiyoruz. Bakalım niye iteklemedin? Öyle konuşuyorlar. Ben biliyorum konuşuyorlar.
Tabii.
Yapabilir mi? Ya da Serdar, özür dilerim.
Bir de şunu bitireyim hocam.
Ha.
Çok pardon. Bir de şu var. Salih yalanladı değil mi?
Hı hı.
Bu şu anlama mı geliyor? Ben öyle bir düşünce içerisinde değilim. Anlamına mı geliyor? Yoksa halen Şenol Hoca gidip konuşmadı mı?
Hmm.
Oğlum ben öyle yaptım ama yanlış anlama falan.
Tatlıya bağlanmamış demek ki bu iş.
Bilmiyorum şimdi bak.
Bence soyunma odasında da gerginlik olmuştur.
Ama şunu söyle. Salih şu an itibarı böyle bir konuyu kafasına takmıyor.
Takmıyor mu?
Takmıyor. Onu net biliyorum.
Ama niye o zaman menajer açıklama yapıyor?
E yok öyle bir şey.
Böyle baba oğulla gibiler falan haberleri çıktı.
Hayır.
Baba oğul gibiler.
Yok öyle bir şey
Çünkü
E tamam baba oğul
diye.
gelmedi. Çünkü gelmedi.
da lafını söyleyen önce
Yani
Ben dedim ya baba, baba oğlunu itmez ama
Beşiktaş Başkanı Nur Çebi ya.
Ahmet Nur Çebi söyledi.
bir şey söyleyeceğim.
O söyledi.
Baba oğlunu itmez abicim.
hayır bu açıklama yapana kadar benim duyduğum bir abi dedi bu açıklama yapılana kadar Salih de kimse konuşmadı bu konu üzerine.
Kaç gün geçti üstünden?
Ama bekledi, bekliyor mu? Beklemiyor da.
İki gün geçti. kırk sekiz saati geçti.
Beklemiyordu. Sözleşme uzatmak istiyor mu? İstiyor. Onu da söyleyeyim. İstiyor. Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Sözleşme de uzatmak istiyor ve futbolda da böyle şeyler olur der yani.
Yönetim istiyor mu?
İstiyor.
E niye yönetim o zaman konuşmuyor hala?
Şimdi ben Serdar'a bir soru soracağım.
E o ayrı bir nokta. O ayrı bir nokta tabii.
Serdar sana
İstiyorsa bugün bugün rahatlatırsın oyuncunun kafasını.
O ayrı bir sorun.
O oradan soru işaretini alırsın, sözleşmeyi yaparsın.
Bir, bir de şunu söyleyeyim Levent abi.
Soru soracağım sonra sana.
Nani Abubakar olayı işte evet. Senin görüşündür o. Bunda ne var falan diye.
Hayır hayır. Şey olarak diyorum. Hani ondan daha normal bir olay. Hani Şenol Güneş'in yaptığından orada en azından bir hoşgörülü oyuncular, yabancılar öyle.
Ha tabii. Aa, şimdi günümüz futbolunda yabancılar falan. Hocam Beşiktaş taraftarı bunu kabul etmez.
Duygusal değil.
Çünkü niye her şey kötü gidiyor? Beşiktaş'ın golcüsü üç kere gelmiş. Neredeyse kaptanlığa gelecek. Adam buna dikkat etmek zorunda. Les Ferdinand'ın röportajını okutturun Abubakar'ı. Bana koşmasını Beşiktaş taraftarı öğretti diye. Bu dinamiklere uyacaksın. Sen buraya geliyorsun. Dünya paralar kazanıyorsun. Sana şans kapısı açtı Beşiktaş. Biliyorsun sakat sakat seni kimse almadı. Bu kapıyı sana Beşiktaş açtı. Bu zemini Beşiktaş hazırladı. Burası senin artık evin. Dolayısıyla bazı şeylere dikkat etmek zorundasın.
Bence bir transfer daha yüksek kolluyor olabilir.
Serdar Sarıdağ da onu söyledi.
Kolluyor tabii.
Şimdi
Ya günün haberi,
Kolluyor. Ben Ya
Normaldir yani.
manşeti bu.
bir de ben şunu merak ediyorum. Abubakar Paris'e kulübe haber vererek mi gitti gitmedi mi ben ondan emin değilim. Kulüp açıkladı. Ama bana gelen istihbarat başka.